Revitdaşlar, seri olarak e, Süper Bonus serisindeyiz. E, bu videoda ofislerde e, depolama amacıyla kullanılabilecek e, dolaplar, ra-, e, depo rafları, ya duvar ya tavan bağlantılı veya tek başına duran e, raflar, e, işte e, konsollar, bölmeler, resepsiyon masaları, piyano, e, dekoratif kalemler, bunları e, seçme olarak bir kısmını alıp buraya koydum. Aslında zip dosyasında bunlardan çok daha fazlası var. Mesela raflarla ilgili bir sürü family'niz var burada. İşte e, bankolar vesaire. Belki başka bir videoda e, bar bankoları vermiştik. Burada mesela e, havaalanı için bilet bankosu olabilir. Şunlar e, credenza dediğimiz e, konsollar vesaire. E, diğer çeşit bankolar, e, amorf şekilli bankolar, düz bankolar. Bütün bunlar e, değerli kütüphanelerdir diye düşünüyorum. Bunları e, bir şekilde e, herhangi bir yerde kullanma şansınız olursa rahatça buradan çekip alabilirsiniz. Bunları sınıflandırdım. R A R dosyası içinde hepsi ayrı ayrı sınıflı. Belki birbirini tekrar eden bazı family'ler olabilir. Ee, ama mesela şöyle bir family düşünün. Şuradaki e, bir family'yi düşün. Ee, bu family'den bir sürü type vardır. Bunlardan sadece birini koydum bu e, örnek e, demo e, projesinde. E, mesela atıyorum yüz yirmi santime yükseklik e, üç metre gibi, yüz kırka üç, ne bileyim seksene iki seksen falan gibi, böyle her family'nin kendi içinde e, family type'ları e, bu R A R dosyasının içinde var. Dolayısıyla sizin burada gördükleriniz e, R A R dosyasındaki family'lerin sadece e, birkaç tanesi örnek olarak konmuş e, e, family'lerdir. E, güle güle kullanın Revitdaşlar.